Batıyor mu?
Şurada hafif bir boşluk var. İçeride yanıyor bayağı da. Oradan müdahale edelim. İçeride biri var mı?
İçeride bir iki kişi varsa ben onlar da en son. Ben buradan direkt.
Duyma. Ha, Ali. Ali. Tut şunu. Halil.
Dur bak şu ses.
Ben ayak tutmuyor. Ali tut şunu.
Bırak amirim.
Ali tut. Ali.
Ha?
Önce şunu alacağım. 112'yi yönlendirdiler mi? Sorsana. Tamam.
Amirim.
Deponun altına al. Abi. Bu tarafa değil. Deponun altına.
Abicim. Söyle.
Tamam. O aşağı aşağı. Yasin. O köşeyi alabilecek mi? Yasin karıştır bir yere. Ya zaten tamam canım şu an deponun altında.
Yasin. Buraya bu köşeye.
Yasin.
Yasin.
At sen Yasin.
Yasin.
Hey! Alacağım bunu dikkat et.
Tamam abi. Ayrılın bakın. Ad altına ayrılın. Öbür tarafa geç bakın. O altını da bırak.
Erkan buraya gel.
Alırdı işte ha.
Tamam 5 dakika önce geçtim ben ya. 5 dakika ya.
Lan beni kaldırdılar amına koyayım. Yolda geliyoruz ya, daha da geliyorlar ya.
Ya onu diyorum ya, onu diyorum ya. Böyle lanet olsun bunlara ya. Haram halkları ya.
Şu an numarası yok mu ya? Lan geliyoruz dediler.
Lan ara geliyoruz diyorlar ya.
Kaç sefer aradım. Beni aradılar geliyoruz diye.
Saat kaç birader? Daha demin.